İşler nasıl?
İyi diyelim, iyi olsun ama malum piyasa çok kötü.
Evet.
Her gün zam geliyor.
Yani işte ekonomik kriz zaten malumunuz.
Etkiliyor.
Müşterinin alım gücü nasıl?
Düşük biraz. Düşük. Evet.
Bugün mesela kaç müşteri, satın alan kaç müşteri geldi?
Aşağı yukarı on iki on üç civarı.
Mesela bu iki buçuk yıl evvel kaçtı?
Daha fazlaydı. Kesinlikle.
Kadından fazla.
Kesinlikle çok fazlaydı.
Rahat.
Şimdi bu zamlardan şikayet ediyorsunuz. Elektrik paralarına şikayet ediyorsunuz.
Ediyoruz.
Ediyoruz tabii ki efendim.
Sürekli her bir şeyin artmasından şikayet ediyorsunuz.
Evet.
<laughs> Ay ben de sana bayıldım ya. Kaç yaşındasın bir dakika. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun? Vay vay, niye ağlıyorsun? Of. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Ay o ne? O muhteşem bir şey. Merhaba kızım. Hmm. Senin adın ne?
Lina.
Ben seni yerim Lina. O ne güzellik. İşler nasıl? Nasıl gidiyor?
Va- va- e, çok zor durum tabii, bir zor bir süreçten geçiyoruz.
İnsanların durumu nedir? Evet.
E, ilaç sıkıntısı yaşıyoruz tabii ki.
Evet.
Bunu bu ilaçla bulmakta çok zorlanıyoruz. E, umarım daha iyi olacak.
Veresiye defteri.
Var olmaz mı? Tabii ki oluyor.
Mesela ben ilk defa Anadolu'da bir ilçede bir eczanede öğrendim veresiye defteri olduğunu. Hiç bilmiyordum.
Evet. Var. E,
Onun için işte bunları öğrenmesini sağlıyoruz birilerinin.
çok uzun zamandır var tabii ki. E,
Göreyim mi? Yani insan ismi görmeyeceğim.
tabii.
Sadece o şeyi göreyim.
Yani şöyle bir listemiz var tabii ki.
Ha onu soracağım işte sadece işte bu açma.
Tabii ki. Şu şekilde.
Hiç şöyle bir gör, görün.
Tabii.
Buyurun bak şeyini yapmıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok hızlı çevirdik insanların ismi görünmesin diye. Böyle defterler vardı. iki yüz elli bin lira yazdırılmış defter gördüm ki burası Şişli, hani kim kime dumduma dediğimiz bir yerde bile veresiye defteri var.
Tabii tabii çok fazla. Evet.
Vay be.
E tabii müşterileri biz sonuçta yüz yüze bakıyoruz her gün.
Evet.
Tabii ki.
Hmm.
E, desteğimizi esirgemiyoruz tabii ki.
Canım benim.
Bu şekilde.
Alım gücü çok mu düşük?
Alım gücü düşük. Gerçekten çok düşük.
Anadolu'da öyle de hani burası da mı?
Burası da böyle tabii.
İşte bazı ilçelerde Anadolu'da diyorlar ki yani on lirayı çıkaramıyor diyorlar.
Bazı ilçelerde daha farklı. Evet. E tabii ki bu e, S Y K'dan çıkan farklar, ilaç ücretleri ekstradan bunları defalarca anlatmak zorunda kalıyoruz tabii ki. E, insanlar S Y K'dan aldığı zaman para ödemek istemiyorlar. Tabii ki haliyle her seferinde bir ücret çıkıyor. E, bu işimizi daha da zorlaştırıyor.
Burası sizin mi?
Evet efendim.
İşler nasıl?
Efendim, eee, şimdi bunlar bizim kiracılarımız. Eee, bunlara soralım.
İşte onun için şey yaptım. Şimdi bina sahibisin, tamam.
Evet efendim.
Bu ev sahibinden memnun musunuz? Kirayı arttırdı mı?
Memnun.
İşler nasıl kardeşim?
İşler durgun. Yani epey bir durgunluk var işler.
Ama şimdi çok zamlar var bu şey.
Fiyatlar her şeye aşırı zam geldi.
Evet.
Bugün aldığımız malzeme ertesi gün gittiğimiz zaman aynı fiyata gelmiyor.
Şu anda saç sakal kaç?
Aynı malzemeyi alıp saç sakal yesek doksan lira ama kurtarmıyor bizi.
doksan lira.
Mecburen öyle yapmak zorunda.
Kurtarmaz. Evet ama müşteri de bu sefer şimdi gel doksan liraya yaptım ne gitti. O da onu yapamaz. Nasıl olacak bu iş?
Yani millet, vatandaş da haklı, biz de haklıyız.
İşte onu söylüyorum.
Yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Evler geçiniyor mu o Burayla.
Vallahi zor.
Dün olsa fevkalade geçinir de iki buçuk yıl evvel, şimdi nasıl?
Yani kiralar ev çok zor geçiyor ya. Bugün markete gidiyorsun bir şeyler almaya. E, yüz milyona kira.
Evin kira mı? Kaç oldu kirası?
Kirası üç milyar sekiz yüz.
üç bin sekiz yüz.
Yani yeni taşındım oraya.
Evet. Peki seninki kira mı?
Kira efendim.
Seninki ne kadar?
Benim iki yedi yüz.
iki yedi yüz. Daha zam kısmına geçilmedi mi?
Yok daha geçirmedim.
Yok, daha zama geçilmedi.
Ne zaman geçilecek?
Ee, Haziran'da.
Haziran'da bitti.
Evet, evet.
Gelecek Haziran'da. İyi kurtarmışsınız paçayı ama gene de şimdi kaç dedin?
Evet, evet. İnşallah, inşallah.
iki sekiz yüz mü?
Evet.
iki sekiz yüz düş. Ee, aldığın maaş, eşin çalışıyor mu? Hesap yapıyor.
Yok, e- eşim yüzde seksen engelli efendim.
O, oradan bir engelli bakım maaşı alıyor musunuz?
Var, var efendim, var.
Tamam. Bak nasıl bildim, öğreneyim artık her şeyi. Bütün siyasilere duyurulur.
Ama iki tane çocuğumuz okuyor.
Şimdi onu söyleyeyim. İki çocuk var, okuyor.
Çocuğu okuyor. Evet.
Onlar nerelerde okuyor?
Biri e, üniversitede, öbürü de yeni bitirdi üniversiteyi.
Hangi üniversitede okuyor?
Nişantaşı efendim.
Nişantaşı. Burslu mu okuyor, özelde mi? Yani paralı.
Özel efendim, paralı efendim.
Oo, yanmışsınız siz.
Yapacak bir şey yok efendim. Çocuğumuzu okutacağız artık. Elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Gecemizi gündüzümüze katıyoruz yani ek iş yaparak.
Kaç işte çalışıyorsun?
Yani yeri geliyor ek iş yapıyorum yani.